Merhaba arkadaşlar. 3 Haziran 2024 tarihindeyiz. Bugün Dünya Bisiklet Günü ve bizler de bugünü kutlamak için pedallere asıldık. Yanımda Murat abim ve karşıda da bizim Kırşehir Bisiklet Topluluğu hareket etti. Çok güzel bir rotada sağlık için, bisiklet kullanımının yaygınlaşması için pedal çeviriyoruz. Şu an Kırşehir'den çıktık. Akabinde kalan kaldı. Ömer Hacılı ve Kaman tarafına doğru hareket etmekteyiz. Yaklaşık 20-25 kilometrelik bir parkurdayız. Muhteşem. Artık ikindi vakti, hatta güneşin batışına doğru zaman yol almakta. Biz de buğday, arpa tarlaları içerisinde süratli bir şekilde yol alıyoruz. Bisikletin kullanılması özellikle şu mis gibi havanın içerisinde otlar, böcekler, kuşlar ve ağaçlar içerisinde muhteşem bir doğa ve bu doğa içerisinde bisiklet topluluğuyla beraber pedalleri çeviriyoruz. Muhteşem bir duygu. Akşam karanlığında da inşallah pedallere asılacağız ve bu güzel tabiat içerisinde bisiklet sürmeye devam edeceğiz. Murat abi, var mı değişik düşüncelerin?
Pedala devam.
Pedala devam. <laughs> Kısa ve öz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.